Şifa istemem balından, bırak beni bu halımdan. Razıyım açan gülünden, yeter dikenin batmasın, yeter dikenin batmasın. Gece gündüz bu hizmetin, şefaatin, kerametin, senin olsun o sohbetin, yeter huzurum gitmesin.
Şifa istemem balından, bırak beni bu halımdan. Razıyım açan gülünden, yeter dikenin batmasın. Yeter dikenin batmasın. Gece gündüz o hizmetin, şefaatin, kerametin, senin olsun hoş sohbetin, yeter huzurum gitmesin. Yeter huzurum gitmesin. Taşa değmesin ayağın, lale sümbül açsın bağın. İstemem metheylediğin, yeter arkamdan atmasın. Yeter arkamdan atmasın. Kolay mı gerçeğe ermek, dost bağında güller dermek, orada kalsın değer vermek, yeter ucuza satmasın. Yeter ucuza satmasın. Sonu yoktur bu virdimin, dermanı yoktur derdimin. Gerekmez ilaç yardımın, yeter yakamdan tutmasın. Yeter yakamdan tutmasın. Nesimiyim vay başıma, kanlar karıştı yaşıma. Yağın gerekmez aşıma, yeter zehir katmasın. Yeter zehir katmasın.
Görmek, dost bağından güller dermek, orada kalsın değer vermek, yeter ucuza satmasın.